Belediye Başkan Vekilim, Sayın Başsavcım, Sayın Baro Başkanım, Sayın Dekanım, Sayın Hocalarım ve değerli öğrencilerimiz, Denetimli Serbestlik Sisteminin 20. Yılı Kayseri Bölge Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz. Konuşmaları için Sayın Başsavcım Habib Korkmaz'ın sahneye teşriflerini arz ederim.
Kıymetli Komisyon Başkanım, değerli meslektaşlarım, baro başkanımız, kıymetli misafir hocalarımız, üniversitemizin kıymetli hocaları, dekanım, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, Denetimli Serbestlik'te 20. yıl bölge toplantımızın Kayseri ayağını bugün gerçekleştirmek üzere birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Saygı ve sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada adalet sisteminin en insani yönünü konuşmak üzere bir aradayız. Denetimli serbestlik nedir? Nasıl olmalıdır? 20 yılda ne kazandık, ne kaybettik? Eksiklerimiz ve kusurlarımız nelerdir? Bunları bugün enine boyuna kıymetli hocalarımızın ilmi tecrübe ve birikimleriyle inşallah konuşacağız, tartışacağız. Birkaç kelimeyle de denetimli serbestliğin nasıl ve ne şekilde gerçekleştiğini, amacın ne olduğunu kısaca anlatmak isterim. İnfazın amacı verilen cezayı birebir motomot uygulamak olmayıp esasında ıslah amacı taşımasıdır. Bizler biliyoruz ki adalet yalnızca ceza vermek değildir. Adalet insanı onarmak, hatasından ders çıkartmasına fırsat vermek, onu yeniden topluma kazandırmaktır. Ceza bizim anlayışımızda esasında bir son değil, bir ıslah programının da başlangıcıdır. Elbette mağdurun da hakkı vardır ve adalet mağdurun hakkını eksiksiz bir şekilde tamamlamak ve iade etmek zorundadır. Ancak mağduriyete sebep olan kişiyi de tekrar hatalarıyla, kusurlarıyla ve eksikleriyle toplum içerisinde bırakmak, bileceğiniz gibi bir takım yeni mağduriyetlere ve haksızlıklara sebebiyet verecektir. İşte bunun önüne geçebilmek için hukuk sistemimiz, infaz rejimimiz 20 yıl önce denetimli serbestlik infaz rejimini Türk hukuk sistemine dahil eyledi ve o günden bugüne ciddi kazanımlarımız ve birikimlerimiz oldu. Bugün Kayserimizde düzenlenen bu sempozyumun adalet sistemimize 20 yıllık birikimi geleceğe taşıyacağına, yeni işbirliklerine ve yeni umutlara kapı aralayacağına inanıyorum. Bu süreçte bize destek veren Erciyes Üniversitesimize, Hukuk Fakültesi Dekanlığımıza, Ceza Tevkifevleri Genel Müdürlüğümüze, tüm hakim, savcı, avukat meslektaşlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, adaletin bu insani yürüyüşüne katkı veren herkese ve özellikle misafir hocalarımıza huzurunuza teşekkür ediyorum. Sempozyumun ülkemize, adalet sistemimize, toplumumuza ve bütün herkese hayırlı olmasını diliyor. Saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Açılış konuşmaları için Sayın Baro Başkanımız Murat Tolga Özsoy'un sahneye teşriflerini arz ederim.
Değerli Başsavcım, saygıdeğer Adalet Komisyon Başkanım, kıymetli misafir hocalarımız, Erciyes Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin kıymetli hocaları, saygıdeğer dekanım, kıymetli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Denetimli serbestlik sisteminin 20. yılı vesilesiyle düzenlenen bu anlamlı sempozyumda birinci oturum başkanlığını yürütmekten büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Hepinizi şahsım ve Kayseri Barosu adına saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Denetimli serbestlik, ceza adalet sistemimizin en dinamik unsurlarından birisidir. Yalnızca infazın bir parçası değil, aynı zamanda topluma yeniden kazandırma, bireyi dönüştürme ve toplumsal barışı güçlendirme hedefiyle yürüyen bir süreçtir. Denetimli serbestlik, cezalandırmanın ötesinde yeniden kazanma ve topluma dönüş felsefesini temsil eder.
Konuşmaları için Sayın Dekanım Profesör Doktor Murat Adıgüzel'in sahneye teşriflerini arz ederim.
Sayın Başsavcım, Sayın Komisyon Başkanım, Sayın Baro Başkanım, değerli katılımcılar, değerli hocalarım, hepiniz bu sempozyuma hoş geldiniz. Denetimli serbestlik kavramı gerçekten önemli bir husus. Özellikle son dönemlerde medyada bu konuyla ilgili oldukça tartışmaların ortaya çıktığını görüyoruz. Hükümlülerin serbest kalması ve hükümlülerle ilgili hususların özellikle olumsuz olarak yansıması bu konunun tartışılmasını daha çok ön plana çıkarmakta. Umuyorum ki bugün burada 4 oturumda bu konularla ilgili bir kafa karışıklığının ortadan kalkacağını düşünüyorum. Özellikle seçilen konuların hepsi bu açıdan hepsi değerli konular. Ayrıca ikinci oturumda denetimli serbestliğin uluslararası anlamda diğer ülkelerdeki uygulamalarının da dikkate alınması ve onların değerlendirilmesi de söz konusu olacağından bu çerçevede özellikle diğer ülkelerdeki hususları değerlendirerek bizdeki sorunları da bir bakıma çözüme kavuşturacağımız kanaatindeyim. Ben fazla konuya girmeyeyim. Zaten hem Cumhuriyet Başsavcım hem Baro Başkanım ayrıntılı olarak sempozyuma ilişkin değerlendirmeler yaptılar. Ben hepinize hoş geldiniz ve iyi bir sempozyum dileğiyle sözlerime son veriyorum. Sizi saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli misafirler, Denetimli Serbestlik Sisteminin 20. Yılı Kayseri Bölge Sempozyumuna hepiniz bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Birinci oturum başkanı olarak biraz önce de belirttiğim üzere üniversitemizin ve başsavcılığımızın daveti şahsıma ve Kayseri Barosu'na onur ve gurur vermiştir. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Birinci oturumda Türkiye'de denetimli serbestliği, dünü, bugünü ve yarını bir avukat gözünden denetimli serbestlik ve son olarak da denetimli serbestlik uygulaması noktasında sempozyumumuzun birinci oturumuna başlayacağız. 15'er dakikalık süreler görünüyor. Son 15 dakikada da sizlerin sorularını alacağız. Sempozyumumuzun Türk hukuk sistemine, adalet sistemimize, ceza infaz sistemimize ve Kayserimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, başlatıyorum. İlk konuşmacımız kıymetli hocam doçent doktor Hakan Yavuz. Hocam buyurun.
Değerli konuklar, Denetim Serbestliğin 20. yılında çok önemli bir dönüm noktasında ceza adalet sistemimizin de çok önemli sorunların bulunduğu bir dönemde bunları çözmek adına fikirlerin üretildiği bir toplantıda bir araya geldik. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Ceza Hukuku Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Fakat uygulamadan geliyorum. 19 yıl kadar Cumhuriyet Savcılığı görevi, tetkik hakimliği ve Adalet Bakanlığı bazı idari görevlerden sonra üniversiteye döndüm. Daha önce ayrılmıştım asistanlıktan. Ve aslında denetimli serbestlik benim hukukçuluk mesleği kariyerimin hem Cumhuriyet Savcılığı bakımından hem de akademik anlamda kariyerimin ve bu hikayenin bir parçası olarak gelişti.
Sayın Başkan, kıymetli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aramızda gördüğüm kadarıyla öğrenci arkadaşlar da var.
Denetimli serbestliğe ve misyonlarından biri olan rehabilitasyon sürecine özellikle bir isimle ve onun sözüyle başlamak istiyorum. Türkiye Barolar Birliği'nin kurucu başkanı, ceza hukuku alanında hümanist yaklaşımıyla da bilinen, bu konuda duayen, birçok nitelikli hukukçu yetiştirmiş Faruk Erem. Çok güzel bir sözü var. Suçluyu kazıyın, altından insan çıkar. Aslında bu rehabilitasyon süreci, topluma kazandırma tam bu açılış sözüyle de çok bağlantılı. Burada hem bir hukukçu olarak hem de vekalet sorumluluğunun ve samimiyetinin getirdiği o hayatlara bizzat tanık olmuş biri olarak kendi gözlemlerimden bahsedeceğim. Konuşma metnim yok, birkaç notum üzerinden gideceğim. Denetimli serbestlik ceza hukuku alanında aslında en insani tarafı. Biz bunu yükümlüsüne sen bu toplumun hala bir parçasısın mesajıyla biz bunu anlıyoruz. Bu önemli bir kısım. Peki biz avukatlar olarak burada ne yapıyoruz? Bu kişiler, yükümlü dediğimiz kişiler bu süreçte aslında hala sınırda kişiler. Biz burada bu kişilerin sosyal, psikolojik ve örnekleriyle de görüleceği üzere mesleki dönüşümlerinde onlara yol gösterici ve onlar üzerinden de sisteme katkılarımızı sunuyoruz. Tabii ki konulara biraz da hani eleştirel, biz meslekte biraz alışkanlığımızdır. <clears throat> Toplum buna peki nasıl bakıyor? Toplumu da denetimli serbestlik bu algısı konusunda hazırlamak lazım. Özellikle pandemiden sonra sık sık infaz değişikliği süreçleri, bununla ilgili toplumda beklentiler yaratılması, bunun içerisine denetimli serbestlik düzenlemeleri de dahil bir beklenti var. Bu beklentiler de yığılarak gidiyor. Ve bunlar yeri geldiğinde ve gerektiği gibi karşılanmadığında işte bunlar tabii ki bir af kanunu değil ama bir af kanunu gibi algı oluşmasına sebep oluyor.
Sayın Başsavcım ve kıymetli azizlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Yıllar önce kucağımıza bir çocuk doğmuştu. Bu çocuğun nasıl büyüyüp gelişeceği konusunda bir bilgimiz yoktu. Bugün 20. yılını kutladığımız bir delikanlıya dönüştü. Bu delikanlı biraz daha hormonlu olarak büyüdü. Çünkü yıllar içerisinde cezaevi kapasitesini azaltabilmek adına denetim serbestliği oldukça fazlaca yüklenildiğini düşünenlerdenim. Bir insan ömrü için 20 yıl Belki bir de delikanlılık dönemi ama bir kurum için 20 yıllık bir sürenin oldukça az bir süre olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir kurumun toplum içerisinde büyüyüp gelişmesi, kurumsallaşması oldukça zaman isteyen bir kurum. Örneğin Ceza Tevkifevleri Genel Müdürlüğü 1922 yılında kurulmuş, bir yılı aşkın bir süre geçmiş olmasına rağmen ceza infaz kurumlarımız daha yeni yeni kurumsal hale gelmeye başlamıştır. Suç ve ceza insanlık tarihi kadar eski olan kavramlardır. Suç olgusu insanlıkla aynı yaşıttadır. Suç var olduğu sürece ceza infaz sistemi de var olmaya devam edecektir. Varlığını dünyanın sonuna kadar sürdürecek olan suçun maliyeti ülkeler ve toplumlar açısından oldukça fazladır. Ülkedeki ekonomik sorunlar, işsizlik, suç oranlarının artması ülkelerin sosyal sorunlarının gitgide büyümesine sebep olmuştur. Suçun maliyeti ise yeni yeni inşa edilen ceza infaz kurumları ve toplumda bıraktığı maddi ve manevi etki açısından oldukça fazladır.